Beş kere üç.
Beş kere bekle anne. Yirmi.
Bilemedim. Patlat. Kız işi.
Ya anne nasıl değil ya?
Gel Hamza. Hamza gel.
Ya hayır.
Hayır öyle olmaz Hamza gir. Bunun, bunun tadına herkes bakacak.
Ben.
Gel.
Ben geleyim.
E, dur e, KÜBRA gelsin. KÜBRA gel.
Anne ben söyleyeyim mi?
Sana şey sorayım.
Anne ben söyleyeyim.
İngi İngilizce soruyorum.
Hayır anne bilmece.
Kırmızı ne? Kırmızının İngilizcesini söyle.
Ee, şey bilmiyorum.
Hayır öyle olmaz. Bir şey. Durun durun bekleyin öyle olmaz.
Bekleyin. Pink mi?
Bekle. Pink değil pink pembe.
Aa, az.
Ee, bilmiyorum.
Onunla değil bak.
Evet bilmediğiniz için suyun tadına baktınız.
Ya İngiliz.
Gel Hamza. Hamza gel. Hamza olmaz kaçamazsın.
Ya ver ver.
Hamza gel.
Ya teyze o oynamıyor. Ben yapayım.
Tamam.
İngilizce biliyorsun
Ömer bir şey bul kendine.
Anne ben Eyüp'e soruyorum.
ya.
Ee, e,
Keşke İngilizce olsa.
Tamam.
pazardan bir dal aldım. Ee, evde evde baktım yüz tane.
Ne?
Ne alaka?
Ne diyor ya?
Anne bir tane alıyorsun eve geliyorsun yüz tane. Ya çok fazla.
Bu ne ya?
Hiç alakasız. Hiç ben öyle bir soru duymadım.
Üzüm.
Ben de hiç böyle bir soru duymadım.
Tamam sen söyle.
Neydi?
Al eline. Hayır sen eline bir şey al. Evet.
Şey, ben üzüm anlamı böyle olması lazım.
Ben patlatayım mı?
Ee, ikisi, hepsi kardeş falan.
Tamam green ne demek? Green.
Green mi? Yeşil.
Geç.
İyi ben sonra ben de.
Ee, soruyorum.
Bekle. Al şunu patlat kafamı.
Bilek.
Ha?
Bilek.
Anne bundan kolay var mı? Anne bana İngilizce sorma lütfen.
Ne sorayım?
Ee, ya yeter ya. Anne bileceksin ya.
Gel Hilal.
Ama bana patlat.
Yok patlatmayacağız ama Hilal gelsin. Hilal sana patlatmayacağız.
Ya sana patlat.
Hilal. O zaman sana şeyi soralım.
Ne?
Green ne demek green?
Yeşil.
Tamam ne soralım? Şeyi soralım. İngilizce say bize. Renk say. Bu ne renk mesela?
Yeşil.
Ne renk İngilizce'de?
Ee,
Sık.
Allah belanı.
Ya ben yanlış patlattım ya.
Ya ne yapıyorsunuz lan? Soru bile
Daha soru bile sormadık. Bunları da sen patlat. Gel KÜBRA. Gel bunun tepesinden patlat.
Anne ben.
Gel patlat.
Anne birazcık.
Pat. Eğil, eğil Eyüp Ensar. Ceza aldı Eyüp Ensar şu anda.
Teyze sen patlat dedin ya.
Tamam.
Bu arada hiç çok gelmedi.
Tamam.
Hepsi uyduruk olduğu için Daha kaldı mı?
Hadi bize abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Unutmayın.
Kendinize dikkat edin. El sallayın.
Arkadaşlar bugün çok güzel oldu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.